Ay inanamıyorum.
Gidiyoruz.
Güzelliğe bakar mısın?
Gel oğlum.
Bugün çok güzel güzel yaptım. Kardan adam, kardan adam. Araba izliyorum.
Bakar mısın? Dur Allah'ım.
Evet, dur.
Güzelliğe bak.
Araba geliyor.
Ece gel, Efe gel böyle şey yapsın baba.
Çekiyor mu?
Gözüküyor musunuz ki?
Evet. Ece ve Efe geride dur oğlum.
Evet. Bak. Hu hu hu. <laughs> Dur böyle yapalım bakalım.
Dur yeniden. Dur. Ha.
Evet.
Tut. Hazır mısın? Efe, Ece.
Hazırım diyor.
Dur olmadı lan. Ha şimdi. Hadi.
Şöyle alttan mı çekeceğim? Wow. <laughs>
<laughs>
Ama şimdi bak ben ne yakaladım.
Hala kar yağıyor.
Şöyle tuttum da. Evet, kara bakar mısın?
Sen niye örtmedin başını?
Evet, şimdi örttüm. Örtülüydü. Dur. Bakalım. Ay inanamıyorum. Çok güzelmiş. Böyle bir güzellik varken insanın evde oturası gelmiyor gerçekten. Bunu da bulmuşken böyle
Hadi baba.
Oğlum sizi kucağıma alayım.
ışığa tuttuğunda da aa, kameranın yüzüne
Şu ağacın yanında çekeyim ben.
Çamur.
ışık şey geldi, damla geldi.
Ha şöyle yapalım oğlum gel.
Evet, bu karlı günde neler söylemek isterdiniz Cihan ailesi?
Oğlum. Oğlum. Tut elini. Bırak onu ya.
Duyuyor musunuz beni? Kimse beni duymuyor.
Bırak onu.
<laughs> Herkes karın peşinde.
Tut kameraya bak.
Что случилось, Сена?
Kameraya bak, anneye bak.
Şöyle çok girdim.
Anne.
Что?
Çok girdim.
Evet. Evet,
Su
Evet,
evet,
dedi.
evet.
evet, evet.
Su girdim, akıyorum.
Öğlerim kızım. Su dedi, aka dedi.
Su girdim,
Hayır, çamura girdim diyor.
Ayak.
akıyorum.
Bizi ilk defa izleyenler biliyordur. Biz minimalist yaşamı paylaşıyoruz. Minimalist yaşamda kendi hayatımızı e, paylaşıyoruz. E, bugünün de e, hatıra olarak böyle kalmasını istedim. O yüzden böyle karlı günde sizlere video çektim. Ve e, şu anda burnum, yanaklarım, <laughs> ellerim kıpkırmızı oldu. Gerçekten o kadar bunu kaç zamandır bekliyoruz ki yani kar, e, sürekli kar gören insanlara bu normal gelebilir ama e, ben İstanbul'da bu dokuzuncu senedir e, artık kış olacak.
Dünyanın en güzel şeyini yapacağım. Baba gel, gel. Baba çabuk.
E, dokuzuncu senenin kışını ben burada geçiriyorum ve yılda bir kere kar yağıyor. O yağan kar da böyle yağıyor. İki gün, üç gün bitti. Ondan sonra olmuyor. Şimdi böyle bir güzel bir manzaranı sizlere göstermek istedim. Biz şimdi eve gidiyoruz.
Gel.
Ee, eve bir gidelim bu soğuktan sonra evde bakalım kahveden çaydan ne yapıyoruz. Ee, yarına inşallah çok güzel
Kar topu da oynayalım.
Yok yok yüzüme gelir.
kar yağar.
Kardeşim götürür.
Ee, böyle kısa kısa videolar çekerim bakalım.
Yapma.
Baba.
Evde görüşürüz artık. Efe.
Evet.
Oo, yanaklara bak.
Aa, Benim, benim acil aynaya gitmem lazım.
Gerek yok. Bak ayna var burada. Bakıyorsun, görüyorsun kendini.
Ee, ama
Peki ne istersin şimdi yapayım sana?
annenin anne keki ve anne çayı ama yanaklarım da ruj sürülmüş gibi bonbon oldu.
Oh. Yanağa ruj sürmüyorlar. Ne sürüyorlar babası? Yanağa ne sürüyorlar? Türkçe.
Allık.
Allık.
Anlık.
Evet, allıkmış. Pek fazla kullanmadığımız için. <laughs> Doğal şu anda Efe allık. Ay inanamıyorum gerçekten çocuğun yanakları. Işıktan geç, ışıktan. Efe dokunma, bırak elini. Oo, babamız geldi. Kardan etkilenmeyen her zamanki gibi babamız.
Evet.
<laughs> Ne rengi değişmemiş ne bir şey.
Kar.
<laughs>
Ben çok sağlıklı besleniyorum. Kar bana işlemiyor.
Sanki bak biz başka besleniyoruz. <laughs> Evet, oğlum çay istedi. Hemen çaylarımızı alalım. Bardaklarımızı. Öbür bardağımız nerede? Çaylarımız da geldi.
Çikolata olmaz, kek yiyeceksin. No. Çikolata
Şimdi evet, normalde çikolata falan biz yemiyoruz.
Çayı.
Normalde yemiyoruz derken yani çok kullandığımız bir şey değil. Allah'ım hepimiz kırmızı kırmızı böyle. Ee, ama bugün yasakları çiğniyoruz. Tam diyecektim ki kızım artık çikolatayı atmış ağzına. <laughs> Сына, что ты кушаешь? Что ты кушаешь?
Ha?
А что это? Это кекс? А, что это?
Şaka şaka bu.
Şaka şaka. Kızımın diliyle şaka şakadır çikolata.
Çikolata. Öpücük ver babaya. Babaya öpücük ver.
Hepimize afiyet olsun. Allah'ım herkese ailesiyle birlikte mutlu, güzel kış akşamları geçirmeyi nasip etsin.
Seni seviyorum, öpücük ver.
Şu anda ben konuşuyorum ve onlar kendi aralarında aşkı yaşıyorlar. <laughs> Senin diyeceğin bir şey var mı? Efe, bir televizyon sesini kısar mısın lütfen bir tane?
Biz güzel biz güzel bir akşam geçirdik.
Evet.
Gerçekten güzeldi. Ee, karın ilk lapa lapa yağmasını yakaladık.
Evet.
Kar çok güzel yağıyordu. Birden de yeri tuttu ve biz onu hemen giyinerek, hazırlanarak çıktık dışarıya, değerlendirdik.
Evet.
Park alanına gittik. Evin ön kısmında oynadık. Güvenli alanlarda. Ee, bir yarım saat falan oynadık, geldik, eğlendik. Şimdi eşimin yaptığı lezzetli kek ve güzel çayı sıcak sıcak ailecek tüketeceğiz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz de çıkın ve güzel bir şekilde bu fırsatları değerlendirin pandemi sürecinde.
Çünkü bak.
Çünkü çocuklar evde bunalıyorlar, sıkılıyorlar. Ee, o yüzden aile olarak siz de güzel zaman geçirmenizi tavsiye ediyorum.
Şu anda biz burada konuşuyoruz ya, çocukların da işine geliyor. Kişi başı iki tane böyle çikolata e, ayırmıştım ve burada bir tane kalmış. <laughs> Ve bir tane kalmış. Hop, o da gitti ağzına. <laughs> Biz de artık böyle yemeden ağzımızı sileriz ha babası.
Evet.
Onlar yesinler, benim için önemli değil.
Yersin.
Ay inanamıyorum. Dost bakteriler bağırsaklarımızda savaşacak resmen. Ha Sena? <laughs> Bu videonun başında da söylediğim gibi, hayır bu e, kar videosunun başında söylediğim gibi bu videonu nereye katacağım, nereye koyacağım hiç bir fikrim yok.
Dökeceksin yavaş.
Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece güzel bir gün geçirdik. Güzel bir akşam. Onu sizlerle paylaşıyoruz. Biz böyle güzel akşamımızı sizlerle paylaşıyoruz ki gerçekten elimizdekini değerini bilelim. Yaradanım Rabbim e, çok büyük bir mucizeler yaratmış. Bizleri yaratarak, bizlere nefes vererek. Elimizde ne varsa her şeyin değerini bilelim, şükretmeyi bilelim ve insanlara teşekkür etmeyi bilelim. E, bu kadar. Bakalım. Ben daha konuşmak istediğim çok şey var ama şu anda orada <laughs> fikrim oraya gitmiş.
Tamam, koy.
Şu anda hemen kapatayım videonu, yoksa kekten de bana kalmaz. Ay inanamıyorum. <laughs>
Anne sana bu kaldı.